Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. sekizinci şampiyonluk anamızın hak sütü gibi helaldir arkadaşlar. <laughs> Çok mutluyum. İnanılmaz keyifliyim. Normalde saniyeler önce diyordum ama bugün dakikalar geçti ve maç sonunu izledim. Meydanı izledim. Avni Aker stadımızı, şimdiki Millet Bahçesi'ndeki dev ekranlardaki coşkuları izledim. Stadyumdaki coşkuları izledim. Ama size şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunu kesinlikle yaşadığım duyguları sizlere aktarmak istiyorum öncelikle. Eski bir şampiyonluk yaşamış bir futbolcu olarak onu yaşamamıza izin vermediler ya, inanın bana inanılmaz buruk bir e, durumdayım şu anda. İnanılmaz bir duygu karmaşası içerisindeyim. Hani seviniyorum, içimde böyle bir üzüntü oluyor, bir burukluk oluyor. Şampiyonluk yaşamışım, kupayı kaldırmama izin vermemişler ve ben gerçekten çok karmaşık duygular <laughs> içerisindeyim. Anlatamıyorum ama bir o kadar da çok mutluyum. Yani sekizinci şampiyonluk geldi. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Sesimiz de kısıldı birazcık. Kusura bakmayın sesimden dolayı da. Gerçekten çok inanılmaz bir gece yaşıyoruz. Ne maç konuşabilirim bugün sizlerle ne de başka bir şey konuşabilirim. Bugün tamamıyla çok mutluyum. Sadece kafamda benim şu anda şu soru var. Stada, statta şimdi herkes sahaya girdi, ne olacak? Şu an benim kafamdan geçen bu. Çünkü ben Altayspor maçında tribünde olacağım. Çünkü o kupa törenini izlemek istiyorum. Bundan sonraki süreçte neler olacak? Hani maçı, performansı, futbolcuları yani konuşabileceğimiz bir maç olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten çok güzel, çok duygusal, e, gözyaşlarının e, aktığı, mutluluktan aktığı bir gün olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ama taraftarlarımızın sahaya girmesiyle beraber ben bir şok yaşadım mı? Yaşadım. Ama burada tabii ki de hani e, Antalyaspor takımı inanılmaz istekli, inanılmaz bir mücadele verdiler ama maçın sonunda benim gönlümü tekrardan kazandılar. Çünkü o sahaya geri dönmeyebilirlerdi. İsteselerdi dönmeyebilirlerdi. Döndükleri için onları da tebrik ediyorum. Antalyaspor takımını da. Sonuç olarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunu şampiyon bitirmiş Trabzonspor takımımızı tebrik ediyorum. Mükemmel bir gece yaşattılar bizlere. Haftalardır, hatta on yıldır biz bugünü bekliyoruz ve bugün geldi. O sene, bu sene, bundan sonra her sene. İnşallah Trabzonspor takımımız bundan sonra bunun üzerine koyarak devam eder. Futbolda yok kötü oynadık, şöyle oldu, böyle olduya girmeyeceğim. Sonuçta bizi şampiyonluğa götüren takım bu takım. Bu mutluluğu, bu coşkuyu, o sahaya girenleri, dışarıdakilerin mutluluğunu sağlayanlar bu oyuncular. Birazcık da kötü oynasınlar. Performansı sıkıntı olma, e, performansı sıkıntılı olsun, hiç problem değil. Sonuca bakacağım ben arkadaşlar bu gece. O oyuncu bu oyuncu demeyeceğim. Vasattı, penaltıydı, Uğurcan Çakır'dı, Abdülkadir Ömür'ün asistleriydi, Marek Hamšík'in liderliğiydi demeyeceğim. Bugün herkese yirmi beş, yirmi altı, otuz kişi kim idman yapıyorsa, personeli, hocası, herkesi canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten Mükemmel bir gece yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar lig tamamlanana kadar, lig tamamlandıktan sonra da bir müddet biz bu kutlamalara devam edeceğiz. Coşkulu kutlamalar devam edecek. Havai fişekler patladı. İnanın bana aklım televizyonda, bir an önce bu videoyu çekeceğim. Bu videoyu yükleyeceğim çünkü biliyorum ki bekleyenler var. Şu an çoğunlukla stat'tasınız, televizyonların karşısındasınız. Arabanıza bindiniz, gittiniz. Bir şehir turu attınız. Dünyanın her yerine dev ekranlar kuruldu. Bayraklar asıldı. Ee, Trabzonspor, bugün Antalya'da Trabzonspor tişörtüyle, formasıyla, bayraklarıyla gezen binlerce insan vardı. İnanılmaz güzel günler e, bekliyor bizleri diye düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi heyecanı sardı. Transfer heyecanı geliyor şimdi. Ligi ambargo koymuş bir takımdan bahsediyoruz ve Fenerbahçe'nin rekorunu kıramadık belki ama onlarla da ortak olduk. Bunlar hepsi güzel şeyler arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte gerçekten e, takımımıza sahip çıktığımız için de çok e, teşekkür ediyorum. Tribünler mükemmeldi. Spikerin anlatımı da güzeldi ama benim adımı da Güray'ı Giray diye söyledi. Ve Güray işte kızdı. Güray şöyle yaptı, Güray, Giray böyle yaptı. Arkadaşlar ben Trabzonspor'un benim adımı geçirme diye de bir tweet attım hatta hakem için. Ee, şey pardon spiker için. Güzel bir gece. Keyfim yerinde. Şampiyonun gelmesi beni çok mutlu etti tabii ki de. Her şeyden önemliydi bu sene bizim için şampiyonluk ve kulübümüz maç oynanırken, maç oynanmadan önce her dakikada goller atmaya devam etti arkadaşlar. Bugüne kadarki şampiyonluklarımızın kadrosunu teker teker koydular. Bizim kadromuzu koydular ve tertemiz şampiyonlukları, helal şampiyonluklar yazarak bunları taçlandırdılar. Bizim hakkımızı da verdiler. Şu anki takımımızın hakkını da verdiler. Gerçekten bir nefes almak istiyorum. Şöyle arkama yaslanacağım. Ee, <laughs> bayramda, bayrama daha bir gün kaldı. Yarın Arife, ondan sonra bayram ama biz bugün bayramımıza başladık. Elime alacağım lattemi, kahvemi. Ee, sabaha kadar televizyon izleyeceğim. Ee, sabah namazına <laughs> kadar arkadaşlar Twitter'da bulunacağım. Instagram'da bulunacağım. YouTube'da bulunacağım. Bir ilerleyen saatlerde bir canlı yayında patlatır mıyız bakalım, ona patlatacağım. <laughs> Yani diyeceğim çok fazla kelime yok. Bu video birazcık e, şey oldu, coşkulu oldu ama elimde değil. Benim de içimden gelen duygular bunlar arkadaşlar. Ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bakın. Hani bir burukluk oldu bende arkadaşlar. Bu burukluğu yaşadım yani. Bunu söylemek istiyorum. Hafif bir duygusallık da yaşadık tabii ki de. Ee, <laughs> güzel bir gece oldu. Emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Şimdi futbolda konuşmamı isteyenler var. Çok fazla maç oynanırken mesaj aldım. Skor çok önemli. Şampiyonluk çok önemli. Şu an şunu size söylemek istiyorum bakın. Biz bu maçı çok iyi bir performans sergileyip de Antalyaspor gelip bir tane atsaydı veya penaltı pozisyonu bir tane pozisyon alıp gol atsaydı, biz yedi sekiz tane gol kaçırsaydık bunu mu tercih ederdiniz? Yoksa bugün evet çok iyi oynamadık ama maçı istediğimiz skorda bitirmeyi başardık. Beraberlik bize galibiyet gibi geldi. Bunu mu isterdiniz? Size sorduğum soru bu. Arkadaşlar benim için istersek topa hiç vurmayalım. Trabzonspor takım topa iki kere değmiş ama iki tane gol atmış. Benim için önemli olan bu. Skor, şampiyonluk, şampiyonluk geldi mi? Geldi abi. Bitti, bu konu kapandı. Bu senenin şampiyonu Trabzonspor takımıdır.
Bunu herkes kabul edecek. iki bin on iki bin on bir sezonun şampiyonu Trabzonspor takımıdır. Zaten bunu UEFA herkes kabul etti ki bizi Şampiyonlar Ligi'ne de götürdü. Gene Şampiyonlar Ligi formamla izledim Allah'ın izniyle. Ve e, coşkumuz, mutluluğumuz daim olsun. Güzel bir gece yaşıyoruz. Keyifli bir gece yaşıyoruz. Tabii ki de başkanımız bugün bir video yayınladı. Silah yap, silah kullanmayalım. Mutluluğumuza gölge düşürmeyelim dediler. Şimdi arkadaşlar stada girdiler. Ben buradayım arkadaşlar. Altay maçında o ambiyansı, ambiyansı yaşamak istiyorum ve stada girdiler. Şimdi sonuç olarak bizim gelecek haftalarda bizi ne bekliyor? Altay maçında neler olacak? <laughs> Şu an kafamdan geçenler bunlar. Şu an diyeceksiniz belki de hani e, kasap et derdinde koyun can derdinde diyebilirsiniz ama arkadaşlar o atmosferi yaşamak için ben aylar öncesinden almıştım bileti. Ve e, kupa kaldırma töreni çok önemli ve bunun, benim aklım fikrim şu an orada. Şimdi bakıldığı zaman kulübede, şimdi Nwakaeme de kulübedeydi ama ben hani konuşmak istemiyorum. Çok konuşacağım konu var ama ben Nwakaeme'yi ödüllendirme adına kadroda bulunduğunu düşünüyorum. Hiçbir şekilde ısınmaya kaldırmadı çünkü Nwakaeme Hoca. Eğer iyi bir Nwakaeme olsaydı sıkıntılı dönemlerde mutlaka Nwakaeme atardı ama ben size bugünkü sabah çektiğim videoda hoca ne olursa olsun şampiyonluk maçının kadrosuna Nwakaeme'yi de ilave edecektir dedim. Çünkü bu önemli bir şeydir ve Abdullah Avcı bundan dolayı da teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Nwakaeme'nin sözleşme durumu odur budur. Benim için hiç problem değil. Benim için vermiş olduğu emeklerdir. <laughs> Emekleri de mükemmel. Bize muazzam bu şampiyonu yaşamamızdaki en büyük etkenlerden bir tanesidir. Odur. Uğurcan Çakır'a tabii ki de bu videoda bir parantez açacağım. Kocaman bir parantez açacağım. Çıplak gözle izleyenler çok şanslı. Uğurcan Çakır gibi bir kaleci belki de Trabzonspor takımımıza gelmiş geçmiş en iyi kaleci diyebilirim arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir kaleci. Ben de çok iyi kalecilerle oynadım. Onur gibi bir kaleciyle oynadım. Trabzonspor takımımızın kalecisini Şenol Güneş de e, korudu. Bence gelmiş geçmiş en iyi kaleciler bu isimler Trabzonspor takımı için. Tabii daha öncesini bilmiyorum. Ama benim e, gördüklerim, duyduklarım, işittiklerim bu isimler ve Uğurcan Çakır'a da helal olsun. Bugün şampiyonun en önemli oyuncusu olduğunu düşünüyorum. Sadece bu maç için de değil. Bütün sezon boyunca bir tane maçta bile doğru düzgün böyle bir hata yaptığı yok. Performansı düştü diye yerden yere vurulmayan tek adamdır diye düşünüyorum. Zaman zaman tabii ki de ufak tefek e, sallantılar yaşanmıştır ama benim için bunlar performans düşüklüğü değildir. Uğurcan Çakır her zaman çok tapta bulunmuştur. Hep üst noktada bulunmuştur. Ve benim için kesinlikle değildir arkadaşlar performans düşüklüğü bunlar. Uğurcan Çakır'ın sallantıda olduğu bir iki maç olmuştur. Onun dışında olmamıştır. Uğurcan Çakır'a da kaptanı da buradan helal olsun diyorum. Maşallah diyorum. Bizi şampiyon yaptı. Bundan sonraki süreçte bugünkü oynadığı maç da zaten çok değerli. Nereye giderse gider arkadaşlar. Buna saygımız var ve hepimizin onu elden ele böyle omuzlarda havalimanına bırakıp göndermemiz lazım. Hem seni şampiyon yaptı hem sana para kazandıracak.
Arkadaşlar yapacağını yaptı bakın. Hani ben futbol kariyerim açısından gidebilirim. Erkenden gitmeyi tercih edenler de oldu biliyorsunuz, altyapıdan yetişip veya başka türlü. Ben kalacağım, şampiyon yapacağım. Başka ne derse o dedi. Duruşu da çok güzeldi. Uğurcan Çakır'ı da tebrik ediyorum. Bugün yer yerinde oynayacak. Akyazı stadı yandı. Her yer yandı. <laughs> İstanbul'a da selam olsun buradan. Tüm dünyaya selam olsun buradan. Trabzonspor takımımızı destekleyen, emek veren herkese selam olsun buradan. Videomu tamamlıyorum. Videomu uzatırım. Sabaha kadar anlatırım ama anlatmayacağım, uzatmayacağım. Çünkü ben de hemen televizyonumu açacağım, kutlamalara döneceğim. Videomu <laughs> e, sonuna kadar gelen herkese, bugüne kadarki emeklerinizden dolayı herkese çok teşekkür ederim. Bomba gibi transfer dönemine girişimiz başlayacak diyorum. Trabzonspor takımımızla bu seneden itibaren ambargomuzu koyacağız. Artık korkmaya devam etsinler, titremeye devam etsinler diyorum. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize. Aman ha aman silah falan kullanmayalım. Allah'a emanet olun.